Dedim ki sen dedim kim oldun da benim kapımın önünde benim kocama dedim şey yapıyan, benim dayılanayan, benim öpmeye kıyamadığım adama dedim.
Dayılanıyorsun. Hey maş.
Aynen öyle dedi Zuhal Hanım. Sürpriz!
Çiçeğe baksana, aynı nikah salonu.
Bence beni rakip gördükleri için böyle bir puan uyguladılar.
Hani burası yemek programı da benim gelinime gülme hakkın yok senin.
Şimdi sen buraya kavga etmeye gelmemişsin. Eli bile masaya vurup da bu kadar milletin içinde böyle bağırıp çağırmaya gerekmez.
Hayır hayır, ben istediğim yerde elimi kurabilirim canım.
Vuramazsın.
Benim çocuk yaştan beri bana dediler deli döndü. Benim adım deli döndü, tamam mı?
Zuhal Topal'la Sofrada yeni bölümüyle yarın Fox'ta.